Mudanya Güzelyalı Giysi Pazarı.
Ben çok büyük.
Birlikte şen geziyoruz.
Onun için diyorum. Yani bu kadar masum değildir. Dünya kadar değildir.
Normalde bunu firmaya gönderiyoruz.
Hayır abi 5 alma. 5 alma.
He? İşte sen ama etsin diye çağıracağım, suçu demeyeceğim, tamam mı?
Ev ihtiyaçları.
Allah bereket versin. Tuva!
Ne kadar bu?
Tuva! Şişhane bağlı. Tuva!
Bunlar da 10 lira mı?
10 lira.
Ne oldu ne oldu?
Şöyle olsun o zaman.
Tamam. Ya.
20 lira ver.
Yok, 5 var, 5.
Tamam ya sen al 20.
He.
Git oradan da 20 ya.
Tamam.
Al git oradan.
Tamam al onu da al. Heh, sana ya.
Allah bereket versin.
İyi hadi bakalım. Sevindi.
Ne ben benim kankam o ya.
Tabii tabii tabii.
Eskiden işporta açıyorum aşağıda. Her gün beraberiz. Allah Allah. Her gün. Ama var ya oturuyor orada bir çevirci var, orada çay getiriyor. Ya mükemmel.
Üç tane 50 lira çoraplar bak şunlar.
Ama onlar kısa kısa.
Çok kısa ya. Bak hakikaten çok kısa.
Bu da neymiş, bayan için mi?
Ya bayan olur mu o şey?
Bunlar bayan için bu oğlum.
Evet abi. Onlar değil. Paspaslar 80.
Kolay gelsin. Hayırlı işler. Nasıl gidiyor işler? İyi, hadi bakalım.
Sen de iyisin.
Şükürler olsun.
Allah işini rast getirsin.
YouTube kullanıyorsunuz mu?
Kullanıyorum.
Tamam. Abone ol. Telefon yanında mı?
Aç hele telefonu dayıma ekle.
Aç hele.
Orada işte abi.
Tamam, abone ol, YouTube aç.
Benim şeyim yok. Ekle.
Ver telefonu.
İnternetim yok, ekle.
Ya Allah, ekle, ilave yap bak.
Mal mıdır nedir?
Sizi <laughs> yayınlayacağım bak.
Benim sayfam var.
Mudanya Güzelyalı Giysi Pazarı diye yayınlayacağım ben bunu.
Instagram.
Fikri Şengez ile Şengez.
Tamam. Benim Instagram sayfam var. Onu
İsmi neydi dayı?
Tamam.
da yayınlar mısın?
Fikri Şengez.
Onu da yayınlar mısın?
Yayınlarım tabii, ne demek.
Bekir 16 Junior diye.
Tamam, burada kaydettim ben onu. Şimdi izlediğim zaman şey yapar.
Rica etsem. Tamam. Ne zaman yayınlanacak? Akşam izleyek mi?
Ya şimdi bu kayıt yapıyor, bilgisayara girecek, ondan sonra işlenecek, ilaveler yapılacak.
Güzel olacak. 100 lira ne alırsan 100 lira.
Abone olduk amca.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Sen de abone ol, unutma, ben abone olurum.
Ben olacağım. Bekliyorum, seni izleyeceğim.
Tamam, inşallah.
Bekir 16 Junior.
Tamam, ses geldi buraya.
Tamam dayım. İşin nasıl?
Hadi hayırlı işler olsun. Bak oraya bak.
Il y avait trop de.
Evet, orijinal telefon kılıfları.
Ben de gidecektim bir şey kalmamış.
Kapatalım bayanlar.
Hayırlı işler olsun, bol güneşler olsun.
Sağ ol, sağ ol abi. Hangi kanal abi?
Teşekkür ederim, iyiyim. YouTube Fikri Şengez ile Şen Gezelim.
Tamam abi.
Abone olursanız.
Selamlar, muhakkak oluruz.
Tamam ol.
Evet.
Çıkar telefonu.
Hemen çıkaralım abi.
Hemen çıkar ve
Hemen çıkaralım.
Beni görmem lazım.
tamam.
Hemen görelim abi.
Burayı
Beni gör abi.
Abi bizim reklamı da yaparsın herhalde değil mi?
<laughs> tamam tabi tabi. Şimdi ben burayı Mudanya Güzelyalı
Evet, organik bunlar çocuk bodyleri, şeyler.
Şengez, Fikri Şengez yaz.
Fikri.
Evet, Fikri Şengez. 402 tane kanal videom var benim. 17 tane de yabancı ülke gezdim.
Gezelim, Eşvingre'ye gez ve gör diyor.
Fikri Şengez yazdın mı?
Evet abi bak direkt abone oldun Fikri abi.
Tamam abi. Tamam, teşekkür ettim.
Fikri abi başarıların devamını diliyorum.
Sağ ol, teşekkür ediyorum. Hayırlı.
Bizim tezgahı da çek ama. Bunu yayınlayacaksın değil mi Fikri abi?
Çekiyorum işte. Tabi tabi tabi.
Tamam.
Ama bir hafta 10 gün sürer yalnız.
Tamam.
Tamam.
Fikri abi merakla bekliyorum şu anda.
Tamam.
Tamam.
<laughs> Tamam, hayırlı işler olsun.
Kolay gelsin. Sağ ol Fikri abi.
Evet.
Kaç yaşlı?
Yakışıklı abim de abone olsun.
O kullanmıyor. YouTube yok onda. O abi dumanla haberleşiyor.
Vardır vardır o. Ya onun ruhu genç ya. Benim gibi o.
Tamam.
Genç.
Dumanla haberleşiyor.
Neşeyi kaybetme. Hayırlı işler.
Tamam ben onunla kaydedeceğim.
Sağ, tamam kaydı. Mudanya Güzelyalı Giysi Pazarı'nı gezmeye devam ediyoruz dostlar. Gezi kanalımı takip etmeyi, beğeni koymayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Gezi kanalı sizlerle bir fazla gezilerinizde size rehber olabilecek bir video mutlaka vardır. Evet. Stres alıcı taşlar. Bu taşların her birinin bir özelliği var. Strese iyi geliyor. Evet, çok değişik.
Tanesi 60 lira mı abi?
Böyle birlikte yürüyelim.
Da var.
Babanız gitti. Sormam lazım gitti diyorum. Çağırın babanızı ya da söyle.
Evet, kapış kapış gidiyor. Yetişen yetişen alıyor. Sehpa örtülere bak. Bakacaksın mı? Vallahi millet nasıl alıyor?
Başka da yok. Yani bunlardan, ötekilerden gelebilir arada da bunlardan gelmez.
Ya yanlarını açmamız lazım.
Bunlardan gelmez.
Stresini alıyor mu?
Evet değerli dostlar, arkadaşlar. Mudanya Güzelyalı
Evet, gerçekten harika.
Giysi Pazarı'nda
Masa örtüleri, koltuk örtüleri 50 liraya.
gezmemiz tamamlandı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Yeni videolarda buluşmak üzere.
Bunlar da 100 bugün 50 liraya.
Hoşça kalın. Gezi kanalımı takip etmeyi, bildirimler açmayı, yorum yapmayı, beğeni koymayı unutmayınız.
Kadifeleri bir gör abi. Kadifeyi dokunsana 400 lira metresi bak.
Sağ olun, var olun.
Sadece 100 lira seçin. Şortlar da 100 lira. Medium. Evet, şortlar da 100 lira. Abla seç.
Giysi pazarını gezmeye devam ediyoruz. 200 lira tişörtler. 100 lira terlikler. Eşini buluyorsunuz, 100 liraya alıyorsunuz.
Marka, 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 marka. Abla buyurun. Abla ne istiyorsun? Bak ben bana söyle. He? Aklın gidiyor değil mi şu anda? Batıyorsun. Elbise mi?
Ayakkabılar 100 lira be. Ayağına bir yana piyango.
Çok karışık yine. Valla.
Markalı, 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 markalı.
Mudanya Sosyete pazarını gezmeye devam ediyoruz.
Değerli dostlar, arkadaşlar, Gezi kanalıma takip etmeyi, beğeni koymayı, yorum yapmayı, bildirimler açmayı unutmayınız.
Ayakkabılar 100 lira.
Gezi kanalım sizlerle bir fazla. Gezilerinizde rehber olabilecek bir video mutlaka vardır.